Merhaba sevgili astroloji severler, 2025 Uranüs Retrosu kapımızdan girdi. Gökyüzü bu yıl bize sürprizlerle dolu bir dönem sunuyor. 6 Eylül 2025'te İkizler Burcu'nda başlayan Uranüs Retrosu 7 Kasım'da Boğa Burcu'na geçerek 3 Şubat 2026'ya kadar devam edecek. Bu süreç hayatımızda beklenmedik değişimler, farkındalık anları ve özgürleşme fırsatları yaratacak. Gökyüzü adeta bize eski kalıplardan kurtulup yenilikçi ve cesur adımlar atmamız için yol gösteriyor. İkizler aşaması 6 Eylül 7 Kasım 2025. Zihninizi açın. Bu dönemde iletişim ve düşünce tarzımız sorgulanacak. Eski kalıpları kırıp yeni fikirler üretmek için mükemmel bir zaman. Örneğin uzun süredir ertelediğiniz bir proje üzerinde beklenmedik bir çözüm karşınıza çıkabilir. Sosyal medya, yazışmalar veya yakın çevre ile ilgili sürpriz gelişmeler gündeme gelebilir. Zihinsel farkındalığınız artacak ve eski düşünce kalıplarından kurtulmanız mümkün olacak. Boğa aşaması 7 Kasım 2025 3 Şubat 2026. Değerlerinize dikkat. Maddi değerler, gelir kaynakları ve güven duygusu yeniden şekillenecek. Eski alışkanlıkları bırakmak ve finansal anlamda daha özgür bir yaklaşım benimsemek önemli olacak. Örneğin gereksiz harcamaları azaltmak veya birikimlerinizi farklı alanlara yönlendirmek için harika bir zaman. Bu dönem kendi değerlerinizi sorgulama ve geleceğe sağlam temeller üzerine plan yapma fırsatı sunuyor. Gökyüzünde öne çıkanlar Balık burcu ay tutulması 7 Eylül duygusal farkındalık ve eski kalıplardan kurtulma isteği yarattı. 19 Eylül Plüto üçgeni derin dönüşüm ve güç dinamiklerinde yeniden bir yapılandırma yapacak. Merkür Retrosu ise iletişim ve bilgi akışında içsel sorgulamalar ve analizler yaptıracak. Peki bütün bunların bizim hayatımıza olan etkileri nelerdir? Gelin bir bakış atalım. Sevgili koçlar ve sevgili yükselen koçlar, bu dönem kariyer ve sosyal çevrenizle ilgili sürprizler getirebilir. Örneğin eski bir proje tekrar gündeme gelebilir ve yeni sorumluluklar ortaya çıkabilir. Tavsiye olarak ani değişikliklere karşı esnek olun. Fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atın. Sosyal ilişkilerde açık ve net iletişim kurmak çok önemli. Duygusal ilişkilerde eski kalıplardan kurtulup yeni başlangıçlar yapmak için de ideal bir zaman. Sevgili boğalar ve sevgili yükselen boğalar, maddi konular ve kişisel değerler ön planda olacak. Örneğin eski bir yatırım planını gözden geçirmek veya bütçenizi optimize etmek faydalı olabilir. Tavsiye olarak gereksiz harcamalardan kaçının. Gelir ve birikim alanında yenilikçi adımlar atın. Aile ve ev hayatında beklenmedik gelişmeler de yaşanabilir. Esnek ve hazırlıklı olmak faydalı.
Sevgili ikizler ve sevgili yükselen ikizler, kimliğiniz, iletişim tarzınız ve hedeflerinizde dönüşümler yaşanabilir. Örneğin sosyal medya veya yakın çevrede sürpriz gelişmeler gündeme gelebilir. Tavsiye olarak eski düşünce kalıplarından kurtulun, yeni projelere ve fikirlere açık olun. Ani fikir değişikliklerine hazır olmak size avantaj sağlar. Sevgili yengeçler ve sevgili yükselen yengeçler, aile ve ev hayatınızda eski konular tekrar gündeme gelebilir. Örneğin geçmişten gelen bir ilişki meselesini çözme fırsatı doğabilir. Tavsiye olarak duygularınızı açıkça ifade edin, yaratıcı projelerle ruhunuzu besleyin. İçsel farkındalığınızı arttırmak hem iş hem özel yaşamda kararlarınızı güçlendirecek. Sevgili aslanlar ve sevgili yükselen aslanlar, sosyal çevre ve arkadaş ilişkilerinde sürpriz gelişmeler olabilir. Tavsiye olarak eski bağları gözden geçirin, İlişkilerde özgürlüğünüzü koruyun ve yaratıcı projelerde kendinizi gösterin. Romantik ilişkilerde ani değişimler de olabilir. Esnek olmak faydalı olacak. Sevgili Başaklar ve sevgili yükselen Başaklar, eğitim, yurt dışı bağlantıları veya kişisel gelişim alanlarında fırsatlar çıkabilir. Tavsiye olarak eski kalıplardan kurtulun, iletişimde daha açık ve yaratıcı olun. Yeni bilgiler öğrenmek ve kendinizi geliştirmek için mükemmel bir dönem. Sevgili teraziler ve sevgili yükselen teraziler, ilişkiler ve ortaklıklar alanında değişimler olabilir. Tavsiye olarak duygusal dengeyi koruyun, ilişkilerde sınırlarınızı netleştirin. Eski bağları bırakmak ve yenilikçi yaklaşmak hem aşk hem iş ilişkilerinde avantaj sağlayabilir. Sevgili akrepler ve sevgili yükselen akrepler, kariyer ve yaşam hedeflerinde radikal değişimler olabilir. Merkür Retrosu akrepte sona erdiği için iletişim ve iş ilişkilerinde bazı konular netleşebilir. Tavsiye olarak eksik işleri tamamlayın, fırsatları değerlendirmek için planlı hareket edin. Liderlik ve sorumluluk gerektiren alanlarda dikkatli ve stratejik olun. Sevgili yaylar ve sevgili yükselen yaylar, hayat vizyonunuz ve kişisel gelişim planlarında sürpriz değişimler olabilir. Tavsiye olarak eski konuları tekrar gözden geçirin, planlarınızı esnek tutun ve riskleri ölçülü alın. Eğitim ve seyahat konularında beklenmedik fırsatlar çıkabilir. Sevgili oğlaklar ve sevgili yükselen oğlaklar, günlük rutinler, sağlık ve mutluluk alanlarında dönüşüm gündemde. Tavsiye olarak enerjinizi doğru yönetin, eski alışkanlıkları bırakın ve daha özgür bir yaşam tarzı benimseyin. İş ve özel hayat dengesini yeniden kurmak çok önemli. Sevgili kovalar ve sevgili yükselen kovalar, finansal konular ve değerler gündemde olacak. Tavsiye olarak yenilikçi çözümler üretin, yaratıcı projelerde ve kişisel vizyonunuzda cesur adımlar atın. Beklenmedik gelir veya yatırım fırsatlarına açık olun.
Ve son olarak sevgili balıklar ve sevgili yükselen balıklar, yaratıcılık ve kendinizi ifade etme alanında fırsatlar var. Tavsiye olarak duygusal farkındalığınızı kullanın, sezgilerinize güvenin ve yaratıcı projelerde kendinizi gösterin. Eski kalıplardan kurtulmak hem ruhsal hem de manevi gelişiminizi destekleyecek. Toparlamam gerekirse 2025 Uranüs Retrosu hem bireysel hem de kolektif düzeyde dönüşüm ve özgürleşme fırsatları sunuyor. Merkür Retrosu'nun yayda başlayıp akrepte sona ermesiyle iletişim, fikirler ve planlarda netleşme ve tamamlanma şansı da doğuyor. Eski kalıplardan kurtulup hayatınıza yenilikçi ve özgür bir bakış açısı getirmek için mükemmel bir dönem. Diğer astroloji içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Işık olması dileğiyle. Namaste.